İnelim. Geliyorlar. Aa, geliyorlar, geliyorlar. Dur.
Gelsinler, gelsinler.
Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız abi? Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Evet. Evet. Abdurrahman. Gel baba. Evet. Kesinler mi? Evet, nasılsınız? Değerli kardeşlerim, şimdi Batman İl Başkanlığımızın kurdelesini kesiyoruz. Sonra nereye gidiyoruz? Kongremize gidiyoruz. Pazar günü geldiniz, burayı coşturdunuz. Teşekkür ediyorum. Ben de ilk defa Batman'a geliyorum. <laughs> Gel. Değerli Yusuf abimiz, yardımcım Yusuf abim, ayrıca il başkanımız Abdurrahman Bey sağ olsun ve siz değerli katılımcılar çok güzel bir program düzenlediniz. Minnettarız. İnşallah biraz sonra kongremize geçeceğiz. Orada daha ayrıntılı Batman'la ilgili, Türkiye ile ilgili mesajlarımızı vereceğiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Gel. Tamam. Evet. Abdurrahman Başkanım buyurun. Yusuf abim buyurun. Evet.
Başkanım biz tutalım.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Yüce Rabbim utandırmasın. Onur duyuyoruz. Evet.
Yağmur, Yağmur Genel Başkanı'nı gör.
Yağmur, memnun oldun mu?
Evet.
Çok hoşuna gitti mi? Oo. Yağmur. Evet.
Geçin, geçin.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Şimdi kongre salonumuza geçiyoruz arkadaşlar. Değil mi değerli abi?
Evet.
Daha da fazla gecikmeden merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar.